Filmin başında yaralı bir genç kadının tamamen beyaz bir odada yavaş yavaş bilincini geri kazandığını görüyoruz. Gözlerini açtığı anda paniğe kapılır ve kalkmaya çalışır. Ancak bunu başaramaz. Bacaklarının yaralı olduğu ve bandajlarla sarılı olduğu ortaya çıkar. Kadın çevresini incelerken kötü niyetli bir erkek sesi duyulur ve ona uyuyakaldığını söyler. Adam kendini Thomas, yani onu kaçıran kişi olarak tanıtır. Kadına ona aşık olana kadar onu esir tutmayı planladığını söyler ve kadının adının Ruby olduğunu, nereli olduğunu, hangi üniversiteye gittiğini gibi diğer kişisel bilgilerini anlatır. Hatta kadının ebeveynlerinin mesleklerini ve karanlıktan korktuğunu nasıl bildiğini bile söyler. Ruby, Thomas'ın eline nasıl geçtiğini ve kaçırılmadan önceki hayatını hiç hatırlamıyor. Ağlayarak Thomas'a dizlerindeki yaralara işaret ederek ona ne yaptığını sorar. Thomas bağlarını kestiğini söyler ve tekrar yürüyebilmek istiyorsa hareket etmemesini söyler. Ayrıca kapının yanındaki sandalyenin üzerinde duran siyah çantada bulunan özel eşyalarına dokunmadığını da söyler. Ruby'nin yanında yerde yemek gibi görünen bir şey var ve içinde iki hap bulunan küçük bir bardak görürüz. Thomas ona iki hap verdiğini açıklar. Biri doğum kontrol hapı, diğeri ağrı kesici hap. Ardından Ruby'ye birlikte yaşayacakları hayatın nasıl olacağını anlatır. Ona her gün yemek verilecek, yıkanmasına ve tuvalete gitmesine yardım edecek. Günleri sabah yedide başlayıp akşam on birde bitecek ve en yakın evden kilometrelerce uzakta oldukları için kaçmak neredeyse imkansız olacak. Thomas konuşmasını bitirince Ruby ona saldırıp saldırmadığını sorar. Thomas saldırmadığını söyler. Thomas odadan çıkar ve Ruby'yi yalnız bırakır. Sahne sona ererken Ruby'nin bileziğine bir anlık baktığını görürüz. Bileziğin üzerinde Ruby X yazmaktadır. Ertesi gün Ruby hala dün olduğu yerde durmaktadır. Yanındaki boş tabak Thomas'ın onun için hazırladığı yemeği yediğini ancak haplara dokunmadığını gösterir. Thomas odaya girip onu kontrol eder ve Ruby'nin hapları almadığını görünce hayal kırıklığıyla iç çeker. Ağrısının daha da kötüleşeceğini söyleyerek ona ilacı alması için yalvarır. Ancak Ruby onu dinlemez. Thomas odadan çıkmak için dönerken Ruby ona neden tüm bunları yaptığını sorar. Ancak Thomas cevap vermez. Thomas odadan çıkar ve kapı kapanırken sahne karardığında diğer taraftan Ruby'nin çaresiz çığlığı duyulur. Aynı günün ilerleyen saatlerinde Thomas Ruby'yi tekrar ziyaret eder. Bu sefer oda koyu kırmızı bir ışıkla aydınlatılmıştır. Bu da gece olduğunu gösterir. Thomas Ruby'nin uyuyan vücudunu dikkatlice ayarlar. Böylece Ruby yerde cenin pozisyonunda yatarken odadan çıkar. Ertesi sabah Thomas Ruby'ye kahvaltısını getirir. Ruby hala derin uykudadır. Ancak Thomas duvara vurduğunda uyanır. Thomas odadan çıktıktan sonra Ruby'nin uykulu ve sersemlemiş bakışları ciddi bir ifadeye dönüşür ve sersemlemiş halinin sadece bir maske olduğu ortaya çıkar. Ardından odanın diğer tarafında bulunan çantasına doğru sürünür. Çantayı açar, içindekileri karıştırır ve kimliğini sakladığı aynayı çıkarır. Ruby şaşkın bir ifadeyle aynaya bakar. Küçük bir pencereden gelen gölgeyi fark ettikten sonra eşyalarını aceleyle çantasına geri koyar. Ancak küçük bir plastik torba kaçar ve yuvarlanır. Ruby her zamanki yerine geri döner ve topu fark eder. Onu almak için uzanır ve Thomas odaya girmeden önce cebine saklamayı başarır. Thomas ona bir tepsi yemek getirir ve yüzünü inceler. Acı çektiğini fark eder ve ona söylemesi gerektiğini söyler. Cebine uzanır ve bir hap şişesi çıkarır. Ruby'ye daha yüksek doz almasını söyler ve o da kabul eder.
Ona hapları elle yedirir ve odadan çıkar. Daha sonra karanlık suda yüzen bir kadın görürüz. Bunun Ruby'nin rüyasının bir parçası olduğu ortaya çıkar. Ruby üzgün bir şekilde uyanır ve kalkmaya çalışır. Ama bacaklarında keskin bir ağrı hissedince durur. Thomas zaten odadadır ve Ruby'nin yanındaki sandalyede oturmaktadır. Ruby ona kim olduğunu ve ona ne yaptığını sorar. Thomas, Ruby'nin odada onu ilk gördüğünde söylediği şeyi sakin bir şekilde tekrar eder. Adının Thomas olduğunu ve Ruby'nin ona aşık olana kadar esir olacağını söyler. Ruby hakkında bildiği bilgileri tekrarlar. Ruby bacaklarına ne yaptığını sorar. Thomas, kaçma olasılığını sınırlandırmak için gerekli bir işlem olduğunu ve zamanla bacaklarının iyileşeceğini açıklar. Ona tek yapması gerekenin itaatkar olmak ve ilaçlarını almak olduğunu söyler. Ona doğum kontrol hapları vererek gizli kötü niyetli amaçları olmadığını garanti eder. Ruby günlük programını ve kaçma şansının ne kadar zayıf olduğunu hatırlar. Thomas odadan çıkıncaya kadar sessiz kalır. Ona bir kez daha kendisine saldırıp saldırmadığını sorar. Bu Thomas'ı kızdırır ve odadan çıkarken çantasını fırlatır. Yalnız kaldığında Ruby cebine sakladığı topu inceler. Bileziğine de daha yakından bakar. Daha sonra Ruby'nin gününün geri kalanını görürüz. Thomas Ruby'ye fiziksel terapi uygular. Onu bezle yıkar ve gece olunca Ruby topu odanın kapısına tekrar tekrar vurur. Ertesi gün Ruby başının arkasındaki yarayı fark eder. Çantasına gider ve bir ayna çıkarır. Ancak yarasını göremez. Sonunda aynayı parçalara ayırır ve yarasına daha yakından bakar. Bir şey görmeden önce Thomas'ın kapının diğer tarafında onu gözetlediğini fark eder. Cam parçalarını sol dizindeki bandajın altına saklar ve her zaman oturduğu yere geri dönmeye çalışır. O bunu yapmadan Thomas odaya girer ve ona ilaç verir. Gece olunca Thomas, Ruby'nin hareket etmesini ve kaçmasını engellemek için bir ses kaydı çalar. Odayı temizleyip yeniden düzelttikten sonra sandalyede uyuyakalır. Telefonun alarmı onu uyandırır. Caydırıcı ses kaydını kapatır. Ruby'yi dik pozisyona oturtur ve odadan çıkar. Ardından Thomas ve Ruby'nin birlikte geçirdikleri günleri görürüz. Thomas Ruby'ye yemek yedirir ve hijyenine yardımcı olur. Ruby ise gecelerin çoğunu topuyla oynayarak geçirir. Bir sabah Ruby lavabonun borularını okşarken görülür. Thomas kahvaltısını getirmek için odaya girdiğinde Ruby'nin yaptığı dağınıklık onu rahatsız etmez. Thomas Ruby'nin ne yaptığını araştırırken Ruby ona bir soru sorar. Thomas'a ona aşık olmazsa sonsuza kadar yanında esir kalıp kalmayacağını sorar. Ardından Thomas'ın bacaklarına yaptığı şey hakkında şaka yapar. Thomas ona ne verebileceğini sorar. Bu Ruby'yi şaşırtır. Thomas durumuyla ilgili şaka yapabildiğine göre kendisinin daha iyi hissettiğini söyler. Thomas Ruby'nin sıkılmış olabileceğini söyler ve kalışını daha kanıtlanabilir hale getirmek için ona bir şeyler getirmeyi teklif eder. Ruby bir saniye düşünür ve Thomas'tan kendisine bir yastık, battaniye ve zaman geçirmek için bir kitap getirmesini ister. Thomas kabul eder. Sonra duvarlardaki iki çizim hakkında ona soru sorar. Biri sandalye, diğeri beyin. Kurşun kalemle çizilmiş. Ruby çizimlerin güzel olduğunu söyler. Thomas Ruby'nin daha iyi göründüğünü söyleyerek ona iltifat eder ve ona getirmesi için istediği şeyi tekrar etmesini söyler. Ruby de tekrar eder. Ertesi gün Ruby yanında bir yastıkla bir şilte üzerinde görülür. Thomas içeri girer ve ona bir kitap verir.
Kitabı karıştırdıktan sonra onu daha önce okuduğunu söyler. Ruby o kitap esaret hayatından önce hatırladığı tek şey olduğu için çok duygulanır. Thomas Ruby'ye belirli tetikleyicilerle bazı anıları geri kazanabileceğini söyler ve bu ona bir umut ışığı verir. Thomas hafızasını geri kazanmasına yardım etmeyi teklif eder ve Ruby ona teşekkür eder. Daha sonra Thomas ona yemek getirdiğinde Ruby'ye istediği bir şey olup olmadığını sorar. Ruby kırmızı çalı çayı istediğini söyler ve Thomas hemen ona getirir. Kokladıktan sonra Ruby bir anı hatırlar ve Thomas'a bu çayı seçeceğimi biliyor muydun diye sorar. Thomas gülümser ve ona sadece bunu içtiğini söyler. Ruby ona kendisiyle ilgili tüm bu bilgileri nereden öğrendiğini sorar. Thomas da araştırma yaptığını söyler. Günün ilerleyen saatlerinde Ruby kitabını inceler. Anlamsız harflerle dolu bir sayfaya rastlar. Ancak daha önce sakladığı ayna parçasını harflerin üzerine koyduğunda aynada bazı harflerin ona güvenme yazdığını görür. Thomas birkaç saniye sonra dikkatlice odaya girer ve bir masa getirir. Thomas'ın birlikte akşam yemeği yemek istediği ortaya çıkar ve birlikte yemek yerler. Thomas Ruby'ye kitap hakkında sorular sorar ve Ruby kitabı, özellikle de kitabın sonunu över. Thomas gülümser ve Ruby'nin elini tutmaya çalışır. Ancak Ruby elini çeker. Thomas Ruby'ye neyin yanlış olduğunu sorar. İlk başta tereddüt eden Ruby, Thomas'a kendisinden önce kaç kişinin esir tutulduğunu sorar. Thomas Ruby'nin iddialarını reddeder. Ancak Ruby gerçeği ortaya çıkarmaya kararlıdır. Thomas'ı kendisi gibi genç ve güzel kadınları takip etmek, köleleştirmek, saldırmak ve öldürmekle suçlar. Devam edemeden Thomas masaya yumruğunu vurur ve Ruby'yi korkutur. Kolundaki kanı siler ve iddialarını bir kez daha reddeder. Ruby, Thomas'ın bunu daha önce başka birine yapmasını istemediğini, çünkü aralarındaki ilişkinin özel olduğuna inandığını söyler. Thomas başka kimse olmadığına yemin eder ve odadan çıkar. Thomas odadan çıkar çıkmaz Ruby'nin korkmuş ifadesi kaybolur ve izleyicilere onun sadece numara yaptığını gösterir. Ertesi gün Thomas'ın Ruby'ye bacaklarının iyileştiğini ama daha fazla zamana ihtiyaçları olduğunu söylediğini görürüz. Thomas odadan çıkınca Ruby bacaklarındaki bandajları çıkarır ve yarasını inceler. Bacaklarında kesik yok gibi görünüyor. Ayağa kalkmayı başarır ve kapıya gider. Kapı koluna dokunduğunda başka bir anı daha açığa çıkar. Bir adam ve Ruby evinin kapısının önünde. Ruby kapıyı açma girişiminden vazgeçer ve yatağına geri döner. Kitabındaki belirsiz mesajı okurken mesajın yazıldığı mürekkebi yanlışlıkla bulaştırır. Elini lekeleyen mürekkebin kokusunu aldıktan sonra yeni bir anı daha açığa çıkar. Bu sefer odadaki bir tuğlanın arkasında bir şey sakladığı anı. Ruby tuğlayı kaldırır ve bir düzine kibrit düşer. Gizemli mesajların kibritlerle yazıldığı ortaya çıkar. Daha sonra Thomas ve Ruby akşam yemeği yer. Ruby romantik bir ortam yaratmak için bir mum ister. Thomas mumu getirir ve kibritle yakar. Thomas yeniden başlamaları gerektiğini söyler ve Ruby kabul eder. Ruby daha sonra Thomas'a su altında batıp gittiğini tekrarlayan rüyasını anlatır. Rüyanın ayrıntılarını anlatırken eli kibrite yaklaşır. Thomas'a rüyalarının bir elin onu kurtarmak için uzandığında sona erdiğini söyler. Hikayesinin sonunda eli kibritin üzerindedir. Ancak Thomas'ın elini tutmaktadır. Ruby öksürüyormuş gibi yapar ve elini göğsüne götürür. Thomas fark etmeden kibriti başarıyla alır. Bir sonraki sahnede Ruby'nin günlerinin nasıl geçtiğini görürüz. Defterine bir şeyler karalıyor, bacaklarını çalıştırıyor ve kırık aynanın bir parçasını silah olarak kullanmayı planlıyor. Thomas ona tekrar yürümesini öğretirken Ruby Bacaklarının iyi durumda olmadığını iddia eder. Sahnenin sonunda Ruby'nin defterine oyna yazdığını görürüz. Ertesi sabah Ruby şınav çekerken görülür. Thomas'ın odasına yaklaştığını duyunca yatağına koşar. Şüphe çekmemek için kitabı okuyormuş gibi yapar. Thomas akşam yemeğinden önce bacaklarını çalıştırmasına yardım etmeyi önerir ve Ruby kabul eder. Thomas Ruby'nin yürümesine yardım ederken Ruby bir kez daha bacakları yaralıymış gibi davranır. Odanın diğer tarafına geçmeyi başardıktan sonra Thomas Ruby'nin ilerlemesini tebrik eder ve bu şekilde devam ederlerse üst katta akşam yemeği yiyebileceklerini söyler. Akşamüstü Thomas ve Ruby yine akşam yemeği yiyorlar. Thomas bunun çok özel bir yemek olduğunu söyler ve Ruby'yi tatmaya teşvik eder. Bir lokma aldıktan sonra Ruby başka bir anıyı daha hatırlar. Bu seferki Thomas'la bir restoranda akşam yemeği yedikleri andır. Bir randevuda gibi görünüyorlar ve birbirleriyle rahatlar. Thomas daha sonra Ruby'den gözlerini kapatmasını ister ve ona aldığı kolyeyi takar. Onun alnına öpücük kondurur. Ardından tekrar günümüze döneriz. Ruby şok içindedir ve Thomas'a daha önce birlikte olup olmadıklarını sorar. Thomas başını sallar ve Ruby'ye onun net bir şekilde hatırladığı yemeğin yıl dönümü yemeği olduğunu söyler. Ruby gözyaşları içinde ona gülümser. Gece Ruby dişlerini fırçalarken görülür. Thomas'ın duvarlara astığı iki çizimi hayranlıkla incelerken çizimin bir köşesinde R A W yazdığını fark eder. Sabah Ruby odasındaki küçük pencereden dışarı bakarken bir teknede birini görür. Daha sonra o ve Thomas'ın kitabını tartışırlar. Thomas, Ruby'nin kitabından ne kadar ayrılmadığını söyler. Birlikte yaşadıkları anıları hatırlamaya başlar. O hikayesini anlatırken sahne Ruby'nin sayısız pastel boya çizimlerle çevrili çizim yaparken gösterilir. Thomas, Ruby'nin yatağında derin uykudadır. Thomas'ın uyuduğundan emin olan Ruby sessizce kapıya doğru yürür. Kapıyı açmadan önce Thomas dışarının soğuk olduğunu ve Ruby'nin bir palto giymesi gerektiğini söyler. Ruby kapıyı açmak yerine Thomas yavaşça uyanırken yere eğilip topunu alır. Sahne Ruby'nin uyuyamadığını söylemesiyle sona erer. Bir sonraki sahne Ruby'nin yatakta uyuduğu ve Thomas'ın onu battaniye ile örttüğü sahneyle başlar. Bu da Ruby ve Thomas'ın samimi olduğu bir anıyı tetikler. Ertesi gün Thomas Ruby ile dans eder ve bu da başka bir anıyı tetikler. Anı Thomas'ın Ruby'ye aşkını ilan ederken ikisinin bir partide dans ettiği sahnededir. Ruby ona aynı şekilde hissettiğini söyler ve ikisi öpüşür. Anıyı yaşattıktan sonra Ruby Thomas'a artık birlikte olduklarına tamamen inandığını söyler. Daha sonra Thomas odadaki tüm elektronik cihazları kontrol eden uzaktan kumandanın nasıl çalıştığını anlatır. Müzik çalar ve Ruby onun için dans etmeye başlar. İkisi güler ve öpüşür. Ancak yakınlaşmaya başlamadan önce Ruby ağlamaya başlar. Ruby ona nasıl bu noktaya geldiklerini sorar ve Thomas ona açıklamayı kabul eder. Thomas hikayeyi anlatırken sahne geçmişe geçer. Ruby'nin bir barda Thomas'ı beklediğini görürüz. O, açıkça onunla flört eden oda arkadaşı Nick ile birliktedir. Thomas treni kaçırdığı için onunla buluşamaz. Bu yüzden Ruby ve Nick eve gitmek için ayrılırlar. Thomas, Ruby'ye arkadaşı Rob'un onu alacağını ve yakında görüşeceklerine dair mesaj bırakır. Bu sırada Nick Ruby'yi öpmeye çalışır ama Ruby reddeder. Nick ısrar eder.
Ruby'yi bayılttıktan sonra ona acımasızca saldırır. Ruby'nin evine geldiğinde olanları gören Thomas hala sarhoş olan Nick'i öldürür ve Ruby'yi Rob'un arabasına taşır. Rob isteksizce ikisini Thomas'ın evine götürür ve Ruby burada bilincini geri kazanır. Ruby'nin Nick ile olan olay nedeniyle hafızasını kaybettiği ortaya çıkar. Rob ambulans çağırmadan önce Thomas onu durdurur. Bir süre tartışırlar. Ancak Rob, Ruby'nin hafızasını geri kazanma planında Thomas'a yardım etmeyi kabul eder. Uzak kuzeye giderler ve Thomas, Rob ile ilişkisini keser ve ona yardımları için teşekkür eder. Thomas, Ruby'yi terk edilmiş bir ada çiftliğine götürür ve onu orada tutsak eder. Zaman geçtikçe Thomas, hastanın saldırıdan önceki her şeyi unuttuğu bir tür hafıza kaybı olan bir hastalık hakkında bilgi edinmeye başlar. Ayrıca Ruby'nin hafızasının çok uyuduğunda saldırıdan hemen sonraki haline sıfırlandığını öğrenir. Thomas, Ruby'nin hafızasını geri kazanmasını sağlamak için ona resimler gösterir. Ancak Ruby ilk başta tepki vermez. Hafızasının geri kazanılmasını hızlandırmak için Thomas, belirli anıları tetiklemeyi ve uyku düzenini kontrol etmeyi öğrendi. Böylece bir günden fazla öğrenebilirdi. Thomas ona en sevdiği kitabı verdiğinde Ruby tepki verir ve ilerleme gösterir. Thomas çabalarına devam eder. Ancak Ruby'nin güvenini ve hafızasını gerçekten geri kazanmak için temiz bir sayfa açması gerektiğine karar verir. Bu nedenle beyaz odayı inşa eder ve Ruby'nin bacaklarındaki bağları kesip onu kaçıran kişi olduğu senaryosunu uydurur. Thomas hikayesini bitirdiğinde Ruby gözyaşlarına boğulur ve hafızasını geri kazanmış gibi görünür. İkili yakınlaşır ve birbirlerinin kollarında uykuya dalar. Ruby önce uyanır ve alarm çalmadan Thomas'ın saatini kapatır. Kırık ayna parçasını alır ve Thomas'ı bıçaklar. Kaçmak için emeklemeye başlar. Ancak Thomas onu durdurmaya çalışır. Ruby onu ayaklarıyla tekmeler ve dışarıya kaçmayı başarır. Gözyaşları içinde gökyüzüne bakar. Sonra tekneye koşar. Ancak kaçamadan bayılır. Bir hastane odasında uyanır ve doktor ona iyi olacağını ve yaralanması nedeniyle kısa süreli hafıza kaybı yaşayabileceğini söyler. Doktorun Thomas olduğu ortaya çıkar. Thomas, Ruby'nin güvenini kazanmak ve hafızasını geri kazanmak umuduyla yine farklı bir senaryo düzenlemiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve bir beğeni bırakın. Hoşça kalın.